Okulumuz on yedi Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Müdür Selami Münir Duru ve dört öğretmenle müftülük binasında eğitim öğretime başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde kurulan Ayvacık İmam Hatip Lisesi Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından belediyeden satın alınan arsada bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında altı yüz metrekare olarak okul binası yapımına başlanmıştır. bin dokuz yüz seksen yılında yapımı kısmen tamamlanmış olan okul binasına taşınarak lise kısmı açılmıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında D P Y hizmeti Fatih Camii altı pansiyon olarak kullanılmaya başlanarak faaliyete geçmiş, aynı yıl Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından pansiyon binası yapımına başlanmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında pansiyon binası iki yüz altmış üç metrekare olarak inşası bitirilmiş, elli erkek öğrenci kapasiteli olarak hizmete girmiştir. iki bin on bir iki bin on iki öğretim yılından itibaren İmam Hatip Ortaokulumuz bünyemize katılmış olup, iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılından itibaren ise okulumuz Ayvacık Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak eğitim öğretime devam etmektedir. Bünyesinde hem ortaokul hem lise kademesini barındıran okulumuzun toplamda seksen altı öğrencisi vardır. Köylerden gelen öğrencilerimiz için ücretsiz servis imkanı bulunmaktadır. Arapça, Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed'in hayatı ve temel dini bilgiler gibi dersler zorunlu olarak verilmektedir. Ayrıca İngilizce ve Arapça olmak üzere iki dilde yabancı dil eğitimi vermektedir.